Parkur hazır. Böyle yüksek bir parkur hazırladık. Buradan böyle araba uçacak mı bakalım? Araba çok uzağa uçacak bence Eymen. Hazır mısın Eymen? Hadi bakalım.
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arabamı göstereceğim.
Araba.
Bak, göstereceğim. Sizlere beraber arabayı süreceğim. Ama da burada. Hadi bize geçelim. Hadi bize geçelim. Hadi
<laughs> Yaramaz seni ya. <laughs> Tamam, videoyu kapattım hadi. Kamerayı kapattım, tamam mı?
Kapatma ya.
Kapa- kamerayı kapatayım mı?
Kapatma.
Sen mutlu oldun mu bu arabayı alınca?
Mutlu oldum.
Nasıl mutluluğunu anlat bakayım. Nasıl mutlu oldun?
Çok mutlu oldum.
Hani bakayım mutlu ol bakayım bana, mutlu ol bakayım. Hani mutlu ol bana.
Çok mutlu oldum.
<laughs> Çok mutlu oldun ha. Sen ağla bakayım. Bakayım yüzüne. Hmm, sen üzülmüş bak, üzülmüş. Hmm.
<laughs>
<laughs> Mutlu ol, mutlu ol bakayım.
Ye ye ye.
<laughs> İyi bakalım. Hadi arkadaşlar videoya geçiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim videoya.
Gidiyorum.
Günaydın çocuklar. Bugün Eymen'le beraber araba süreceğiz. Böyle çok güzel bir yarış arabası aldık Eymen'e. Uzaktan kumandalı böyle arazi aracı, böyle dağda taşta etrafta gidebiliyor. Eymen mutlu oldun mu aracını görünce? Hadi bakalım sür bakalım nasıl gidiyor oğlum. Hadi bakalım. Of of Eymen. <laughs> Eymen. Eymen koş koş koş. Ağaca, ağaca girdi, ağaca girdi. <laughs> Ağaca girdi ya. Eymen aracı ağaca girdi. Eymen hadi bakalım. Çok güzel sürebiliyor. Çok güzel kocaman bir arabası var Eymen'in. Uf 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 uf. Eymen dur. Dur bakayım, bırak. Sür oğlum hadi. Oo Eymen. Hop. Aa, orada <laughs> takılı kaldı. Orada takılı kaldı ya. Dur yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et aracımıza. Hadi hop. Yardımı çıkar. Şimdi çıkar. Şimdi çıkar. Geri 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 getir bakayım. Gel ver oğlum, ver. Ver kumandayı ver bakayım. Hadi geri geri yapalım. Geri geri yapalım. Bas. Bas gaza. Uuu. Aman aman gitti hemen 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 hemen. Nasıl bir araç bu ya? Of. Ya bu araç çok sevdi ağaçları ya. Çok seviyor ağaçları Eymen bu araç. Uhu, bak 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 bak. Hoppa. <laughs> Şimdi bakalım aracımız ne kadar güçlü. Acaba buraya çıkabilecek mi? Vay Eymen.
Eymen tamam bırak hadi bırak. <laughs> Dur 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 Eymen dur. Eymen. Eymen dur Eymen dur. Bakalım bu şeyde uçsun mu uçurumdan aşağı. Hadi bunu uçurumdan aşağı. Şimdi buradan böyle. Bakalım aracımız gidebilecek mi? Bekle Eymen bekle Eymen bekle. Oo, Eymen gördün mü? Eymen gördün mü nasıl gitti aracımız ya? Aa düştü. Düştü aracımız düştü. Eymen hazır mısın? Bas bakayım hadi bas. Oo Eymen süper bir araç bu ya. Dağ taş dinlemiyor. Uf orası sıkıştı sıkıştı Eymen dur bekle bekle Eymen. Eymen gel oğlum gel oğlum. Burada daha araç tutarsın. Bura, bura biraz daha geniş alan. Hadi bakalım. Sür bakayım. Oo. Nasıl gidiyor bu araç böyle Eymen ya? Te nereye gitti? Of Eymen takla attı aracımız ya. Eymen takla attı aracımız. <laughs> Ha düzelt. Düzelt aracımızı. Düzelt. Hadi bakalım. Uuu. Aracımız köşeden gidiyor Eymen. Uuu. Eymen çok uzaktan çekiyormuş ya. Bak bak te. Çok. Eymen bak şimdi buna Eymen gel. Eymen gel, Eymen gel. Şimdi buna basak gel bak araç çağıralım buraya. Gel buraya araç. Bırak şunu bırak şunu. Bak şimdi gelir araç şimdi. Gel buraya araç. Gel buraya. Araç gel buraya. Eymen geliyor, Eymen geliyor. <laughs> Eymen çiğneyecek şimdi. Eymen çiğneyecek. Geldi. Hop geldi. Şimdi Eymen seni, seni yakalasın mı aracımız? Kaç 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 kaç. Kaç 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 Eymen yakalayacak. <laughs> Eymen aynı anda sen bunu sürüp hem de kamera tutamıyorum ya. Ay ayağım ayağım içine araç ya, yaramaz araç ya. Al bakayım sen sür. Hadi bakalım. Oo. Çağır, geri çağır, geri çağır, geri çağır. Aracı geri çağır. O değil bak bu oğlum bak buna bakacağım bak buna bakacağım. Şuna bakacak. Buraya bak. Bunu böyle böyle. Bak buna bak böyle yapacak böyle yapacak. Hadi bakalım çağır. Gel çağır. Gel buraya gel buraya. Araç gel buraya. Oo geldi. Eymen yanına geldi aracımız ya. Oo, <laughs> Eymen üstten geçti. Eymen şimdi şeye gidelim biz. Böyle dağlık arazi arazi bir yere gidelim böyle dağ taş bir yere. Tamam mı? Orada orada sürelim bakalım. Orada nasıl gidecek mi bu aracımız, tamam mı oğlum? Hadi gidelim. Hadi gidelim orada sürelim. Dağ taşta bakalım nasıl gidecek aracımız. Hadi gidelim oğlum. Hadi gidelim. Hadi babacığım. Evet Eymen geldik nereye? Araziye geldik. Bakalım arazide arazi aracı gerçekten gidebilecek mi Eymen? Hazır mısın Eymen? Hadi bakalım bas gaza. Uuu. Bas bas gaza bas. Nasıl bir araç bu ya? Bak bak bak. Dağ taş dinlemiyor Eymen. <laughs> <laughs> Eymen nereye gitti? <laughs> Eymen ya bu nasıl bir araç ya? Aa burada takıldı bak burada. Süper bir şey ya Eymen. Eymen gördün mü? Her tarafı ezdi geçti ya. Çok güzel bir araç ya Eymen. Çok güçlü bir araç. Tam arazi aracı. Bak bunun dört tarafında da amortisör var. Bunlar sağa sola yatmasını sağlıyor. Ve aracın daha rahat gitmesini sağlıyor. Hadi Eymen bas. Bas gaza. Bakalım bu sefer ne kadar gidecek. Of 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 of. Harika bir şey bu. <laughs> Düştü ya. Eymen aracımız düştü. Eymen düştü ya Eymen. Eymen sence nasıl? Eymen beğendin mi oyuncağını oğlum? Ha? Eymen <laughs> kendine gidelim, gel buraya. Gel buraya, gel buraya buraya. Eymen bak buraya gel. Nasıl, beğendin mi oyuncağını? Ha?
Beğendim.
Güzel mi sence? Bence çok güzel Eymen, baksana. Bak. Bak kocaman kocaman. Bak buraya bak Gül. Kumanda göster, kumanda, kumanda, kumanda göster, kumanda göster. Tamam. Hadi bakalım. Sürelim mi biraz daha? Hadi ben çok sevdim bu oyuncağı ya. Bakalım hadi gidiyoruz. Çok güzel bir araç ya. Of of Eymen, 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 Eymen. Eymen. Oo Eymen gördün mü? Eymen bak Eymen. Patinaj yapıyor. Eymen. <laughs> Oo. Oo Eymen ya. Eymen dur. Eymen bence geri git sonra ileri git. Ge- geriye bas. Hadi geriye bas. Oo gördün mü, kurtardın Eymen. Eymen kahraman. Yolda kalmış bir aracı Eymen kurtardı. Eymen kahraman oldu. Eymen dur. Dur bakayım. Dur dur dur. Eymen ağaç sıkmış buraya Eymen bak. Dur. Ağaç sıkışmış buraya buraya. Ağaç sıkışmış Eymen. Aa, aracımız yolda kaldı Eymen.
Eymen dur dur. Ay bu, bu nasıl sıkışmış ya böyle? Eymen çok kötü sıkışmış. Bak bu da buraya girmiş.
Nasıl?
Bunu kurtarabiliriz böyle dur. Eymen dur. Bunu çıkartalım. Bunu çıkartalım, bunu çıkartalım. Eymen çıkartalım, bunu çıkacak, bu çıkacak. Bu nereye girmiş böyle? Ha şuraya girmiş. Tamam anladım. Bak bunu böyle çektiğimiz zaman şuraya girmiş. Bunu da böyle yapalım. Bak bunu kurtardık. Eymen çek çek çubuğu çek. Dur dur dur. Eymen dur elimi <laughs> çek. Ne yapıyorsun? Al şu.
Çek. Çek çek. Evet Eymen kurtardı aracı gördüğünüz gibi. Eymen kahraman oldu. Eymen aracı kurtardı. Eymen elimi de kurtaracak az kalsın elimi, elimi kesecekti. <laughs> Lastiğin altında kaldı. Uf Eymen o nasıl bir araç bu ya? Eymen.
Of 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 of. Bak bak, dağ taş dinlemiyor bu araç ya. Eymen harika bir araç bu ya. Çok güzel bir araç. Hadi bakalım. Bu uçsun bakalım. Uç, bas bas bas, çok hızlı bas. Uuu. Takı, aa, Eymen kaldı. Bas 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 bas. Kurtarır beni. Buradan çıkabilir. Bas gaza. Bas. Of. <laughs> Eymen şimdi ne yapalım biliyor musun?
Onu kurtarayım.
Eymen. Bu arabaya Eymen bu arabaya böyle yol yapalım. Tamam mı? Bu araba böyle uçsun mu? Bu araba uçurak mı arabayı?
Uçuyor.
Tamam, ben bu araba şimdi böyle bir parkur yapacağım, yol yapacağım. Tamam mı? Bu araba böyle uuu, uçacak, uçacak, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi yapalım o zaman. Dur kamerayı kapatalım. Yolumuzu yapalım. Arkadaşlar bu biz yol yapacaktık bu kutuyu. Ka hemen hemen kurbağa bak, kurbağa kurbağa. Bak yavaş yavaş, hemen kurbağa, hemen kurbağa. <laughs> Ay üstüme geldi. Üstüme geldi kurbağa. Hemen yavaş, hemen oo, bir sürü kurbağa var, bir sürü kurbağa, kurbağa var. Altında kurbağa varmış. Bakın. Hemen saklandı oraya ya. Hemen saklandı. Hemen dikkat ezme oğlum. Bak bak, aa, saklandı. Hemen bunlar yavru kurbağa. Bak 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 bak. <laughs> Bak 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 yavru kurbağa, bak bak bak. Bırak bırak diyor bunlar. Bırakın bırakın bizi diyor bunlar, bırakın. <laughs> Gördün mü? <laughs> Kurbağa ya. Çok tatlı değil mi Eymen? Aa, orada tane daha var Eymen.
Orada da bir şey var.
İki tane kurbağa var orada. Ha?
Baba.
İki tane de kurbağa var. İki tane Eymen.
Geliyor.
Bak bak bak. Daha bunlar yavru galiba Eymen. Yavru kurbağa bunlar da.
Baba.
Sen gördün mü kurbağaları oğlum? Çok tatlılar değil mi? Evet, çok tatlı kurbağa bunlar. Evet, bizim parkur hazır. Böyle yüksek bir parkur hazırladık. Buradan böyle araba uçacak mı bakalım? Araba çok uzağa uçacak bence Eymen. Hazır mısın Eymen? Hadi bakalım. Eymen gördün mü ya? Nasıl çukur kaçmış öyle ya, baksana. Uuu, gördün mü? Çok akıllı bir ara. Of Eymen nereye gitti? Of of Eymen dur. <laughs> Dikenleri dağlara dağlara tırmandı ya. Dağlara taşlara tırmandı Eymen. Bu çok güzel bir araçmış ya. İyi ki bunu almışız değil mi? Uuu.
İşte aracımız. Eymen neydi bunun adı ya? Ha. Hot, Hot Wheels. Hot Wheels Çöl Kaplanı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam Hot Wheels Çöl Kaplanı. Çok güzel bir araba ya. Çok tatlı bir araba. Eymen de aracını çok güzel kullanıyor. Dağda, bayırda, aşağı uçurumdan atarak <laughs> çok güzel bir şekilde kullanıyor aracını ya. Eymen son bir şey yapalım. Dur bakalım, dur Eymen dur. Önüne taşlar koyak. Bakalım o taşları aşabilecek mi Eymen, tamam mı? Bakalım. Onu da aşarsa on üzerinden on puan vererek bu arabaya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir engel yaptık. Bakın şöyle bir engel yaptık. Bakalım. Bakalım böyle burayı aşabilecek mi bu araba? Yani bunu da aşarsa helal olsun. Şöyle biraz da taş koyalım. Şöyle engel koyalım. Taş koyalım şöyle içine. Dolduralım.
Sana da atayım.
Evet, doldurduk. Eymen hazır mısın? Hadi bakalım. Çok güzel bir yer. Hadi bakalım. Test yapacağız şimdi. Çekil çekil çekil. Çekil oğlum şöyle. Şöyle koyalım. Aracımızı bekle bekle hemen. Tam bekle. Ee, hadi bakalım Eymen. Oley! Eymen gördün mü? Bence açtım ama bir daha bir daha yapalım. Bir daha gidelim. Dur bekle bekle. Ya nereye gidiyorsun? Yaramaz ya. Sen bunu aşamazsın. Burası çok büyük. Hadi Eymen. Hazır mısın? Bas gaza. Bas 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 bas. Eymen bunu aşamadı. Aşamadı. Dur dur dur. Dur oğlum. Şimdi bas bas. Ha, bekle. Arkadaşlar anladım. Bak. Ee, taş olmadığı için, toprak olduğu için aşamıyor. Bence altına şöyle taş koyalım. Bakın şimdi aşacak bence. Ba- bas bakayım. Aşamıyor çünkü. Dur dur oğlum dur. Toprak olduğu için aşamadı. Şöyle koyduğumuz zaman bence aş aş aşacaktır. Bak bas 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 bas. Ve gördünüz mü, açtı. <laughs> Evet, kesinlikle on puan. Yani altında. Bakın bak hala gidiyor. Hala gidiyor. Hala gidiyor. Oo yok artık, yok artık. <laughs> Ya bu nasıl bir araç ya? Eymen. Eymen hadi videoyu bitirelim mi? Hadi videoyu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, olur mu? Görüşürüz. Hadi oğlum. Kanalımıza abone ol der misin? Hadi bakalım.
Baba.
Hani iyi de, iyi de bakayım. Kanal.
Baba.
<laughs> Hadi bakalım görüşürüz. Bye bye.